Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Bu haritasından bir buradan bu haritasından 1v1 AVM oynayacağım. Başlayalım. Hadi. Sonra Erangel oynarız. Evet. Hadi. Ben kaç kaç lan? Şu an 3 kişi var. Bizde 3 kişi var. Karşı takımda bir kişi. Şuna şimdi çıkacak. Havada vurdum. Yalnız tek kişi ya. Bir şey olmaz. Ben de nişancıyım kötü kardeşim. Şimdi çıkacak. Oğlum yanlış yere sıktım. Şöyle. Oğlum bak. Çok iyi saklanıyor. Oğlum bak. Yeter lan. Şuradan gideceğim. Nerede? Vuramadım. Bekle bekle sen şimdi oradan çıkmayacağım. Havada vuracağım onu. Vuramadım. Çünkü adam... Oğlum adam çok kaçıyor ya. Belki sen gelmeyeceğim. Gitti. Bizim takım da 3 kişiden. Burada bir şey vardı. Yok bu harita değil. Oğlum kim vurdu la? Adam şimdi çok güzel gitti. Ölmedi. Öldü. Ben burayı kaçayım. Vuramadım. Bir şey olmaz. Of ya. Vurdu. Bir şey olmaz ama. Ben şimdi şurada seni öldürmez miyim? Oğlum hadi mermi dolmuyor ki benim. Oha nişan almadan sıktım da. Sen buradan çıkacaksın. Hay ben. Oğlum AFK la bu. Vurdum.
Yine vurdum. Şimdi tam kafasının ortasına bak şimdi. Tam böyle kulağına sıktım ya da silahını sıktım. Canı gidiyor mu? Gidiyormuş. Gel. Oğlum bence canı gitmemesi gerekiyor şimdi. Hatta şu silahı yok. Bir şey söyleyeceğim. Şuraya sıktım canı gitmemesi lazım ama gidiyor. Bu arada size bir şey göstereceğim şimdi. Fırlatan böyle. Gördüğünüz gibi tava kafamı şey yapıyor ya. Oradan arkamdan bana sıktığında kafama tavaya geliyor. Yemedim. Bir tane vursa. Öldü. Tava çok iyi şey yapıyor. Oğlum bu niye oynamıyor ya? Böyle gıcık oldu. Neyse bu tur bitsin mi? Tam arasına vuracağım. Arasına değil, silah vurduğumda can gidiyor. Neyse. Bu tur saymıyoruz çünkü oynamadı adam. Ve 3 kişiydik biz. <coughs> Yeni bir tur daha oynayacağız. Bu arada hastayım da sesim kötü geliyor da. Buradan yok mu arkadaşlar? Şu an söyleyeyim 3 şey hepsi oynuyor. Bu vs düzgün olursa çok iyi olur. Bu vs düzgün olsun. Öbür vs şey öbüründe de eğlenceli oynayacağız. <coughs> Bu arada yorumlara hangi modu WoW haritasını seçmeyi ya da modu seçmeyi söylemeyi unutmayın. Yorumlara yazın. Aynı zamanda da şey yazmayı, abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bizim bu iki takımdaki bot olmalı. Havada vurdum. Vuramadım. Vuramadım, biraz hızlıydı. Hiç de ben açmamaya çalıştım. Açacağım ya da. Adam göremiyorum ki. Ha, varmış. Oha ya, bunu niye çalmıyor? Gitti can da ölmedi. Bizim takımdaki hiçbir şey yapmıyor. Zaten adil oluyor da bu karşı takımdaki de bot. Biraz da öldürmeye çalışacağım. Oğlum hep havada vuruyorum ama bir tek yemedi havada.
Ayağına sıkmaya çalıştım da. Nerede? Dur lan tavayla dalacağım. Gel lan buraya. Ben alırım. O neydi lan?
Sen gel gel gel. Hiçbir şey. Sıkıntı yok.
Ne diyorsun lan?
Gel. Oğlum
Oğlum ne diyorsun? Neyse ben şey oynayacağım da. Nerede? Nerede? Oğlum bir dur lan yerinde sen de. 6x dürbünle adam öldürmeye çalıştım. Zor bence. Oğlum 6x ne ya? Çok uzakta olmam lazım. Benim bildiğim şurada. Of ya. Yaptığına bak, ben de yapacağım şimdi onu. Onu ben de yaparım. Dur. Bak şimdi. Lan düştüm ya. Lan kafam yok kaldı. Ya nasıl değmiyor lan buna? Ne güzel ilk turlar iyiydi de. Adam şimdi hiç yemiyor bildiğin. Şuradan atlar. Ben alsam atlam. Ben yerine. Onun gelmesini bekliyorum. Nereye gitti? Bu gitti. Bir gitti.
Oğlum niye altı gitmiyor? Yalnız adam burada. Adam çeviriyor galiba. Ben bu hatalarım yüzünden kaybedeceğim. Ben niye vuramıyorum? Bu gitti şimdi. 6x kalsın da.
Böyle bir anasını.
Nasıl vuruyor lan bu havada? Oğlum bu havada nasıl vuruyor? Bir dakika. Oğlum bir şey söyleyeyim. Bu hile açmış. Bu havada nasıl vuruyor? Ben çok merak ediyorum. Bir dakika lan. En iyi havada vuran benim lan, sen değilsin. Dur, neredesin? Ayağına geldi ya. Kafasına gelmedi. Son turlar bu. Rekabette gidiyoruz. Şu an şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Daha mantıklı değil mi? Bu arada üçüncü şahıs çok kötü. Has ya, has ya. Ya oğlum bu nasıl vurabiliyor ya ben vuramıyorum. Oğlum ben vuramıyorum, o vuruyor. Adam hile açmış kardeş. Ben havada seni nasıl vurmaz? Sıkamadım. Şimdi sıktım. Of ya, o da havada vurabiliyor. Ama ben havada vuruyorum. Oğlum gitmiyor canı.
Canım.
Oğlum ya ben bunu görüyorum. Vurabilir aslında. Öldürebilir de öldüremedi. Of, vuramadım. Canım çok pis. Çok az lan, çok az.
Nasıl kaçıyor?
Ne diyorsun lan? Oğlum bir dakika, havada seni vurmaz mıyım? Ben seni vuramadım. Çık lan dışarı. Nasıl değmiyor lan, ben çok merak ediyorum. Ha, orada. Oğlum sen havada vuramazsın beni. İmkanı yok. Ben seni vururum ama sen beni vuramazsın. Buradan zıplayayım. Hadi. Of. Nasıl öldürdüm? 15'i ne? Şimdi Erangel oynayacağız. Aslında Erangel oynayamaz. Bir dakika. Arkadaşım da yok da. Bu arada WoW haritasından bir oyun daha oynayıp bitireceğim videoyu. Yorumlara yazın hangi videoyu çekmemi. Araç yarışı oynuyoruz. Evet. Hadi. Heh. Bu ne? Nasıl yarışma?
Şöyle şöyle gideceğim. Uç. Ne oldu? Oğlum daha oynamadım ki. Hani adamlar nerede? Oo. Aynı anda gidiyor şu an. Hayır ben... O da önde. O da daha önde. Çok az daha önde. Önüne kırsam olur mu ki? Nasıl bu kadar hızlı olabiliyor? Önüne kıracağım ben onu. Kıramıyorum ki. Lan ben otomatiği almışım ya ondan. Lan ben ne yaptım? Birinci oldum. Çok sıkıcı ya bu. Geçeceğim ki sen. Bir önüne kıracağım. Şurada önüne kıracağım. Şurada. Lan hızlı aldım mı? Evet. Hadi hadi. Hadi. İkinci. Oğlum bu sefer ne oldu? Oğlum ne yapacağım ben biliyorum senin. Önünü kıracağım. Şurada. Ama önüme geçtin ki. Nasıl olacak? Bir dakika. Hadi kırdım. Şu an nerede olduğunu hiç bir fikrim yok. Neredesin? Oho çok geride. Yeter. Oğlum nasıl? Çıkacağım ben öyle. Arkadaşlar video buraya kadardı. Görüşürüz. Bu arada hangi haritalar oynamamı söyleyin. Bir dakika arkadaşım çağıracak. Gelirse oynayacağız. Gelmezse oynamayacağız. Oğlum. Geliyor, eğlence olsun. Gel. Gelmediği için video buraya kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Başka hangi videoları çekmemi söyleyin. Ya da durun.
Evet. Görüşürüz. Video buraya kadardı. Bu arada abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.